Merhabalar. Merhaba, merhabalar. Merhabalar. Merhaba. Son çeyrek asrın Türkiye siyasi tarihine baktığınızda seçimlerde seçim sonrası konuşulan en temel, en önemli konuların başında oylarımız çalınıyor isyanı vardı, şikayeti vardı. Artık biz de bu işin ciddiyetini kavrayalım ve tedbirimizi alalım diye bir uyanışa geçtik. 2019 seçimlerinde ilk kez Büyükşehir Belediye Başkanı adayı olduğumda bu bilinçle, bu sıkıntılı alanı bilen bir siyasetçi olarak o günün koşullarında gerekli tedbirleri almıştık. Ve sonuç itibariyle kazanan taraf biz olduk. 2019'dan sonraki genel seçimlerde de bu konuda Türkiye'de büyük tartışmaların olduğunu söyleyemeyiz. Ve en son seçimde uzun uzun yıllardır birinci parti özlemini giderdiğimiz, Türkiye'nin 400'den fazla belediyesini kazandığımız bu seçimlerde hiç bu konular gündeme gelmedi. Çünkü kapımızı, penceremizi sağlam tutmuştuk. Oy çalan hırsızların girmesine müsaade etmemiştik. Ve zafer kaçınılmaz olarak bizlerin oldu. Herkesin eline emeğine sağlık. Emeğimizi çaldırmayacağız. Bundan sonra da irademizin sandığa yansıdığı gibi tekrar çıkması için bundan sonraki seçimlerde de aynı önlemi alacağız. Çağ teknoloji çağı, iletişim çağı. Bizim kadrolarımız da ferasetli, eğitimli, liyakatlı kadrolar. Pekala bunları başarabileceğimizi de bu son seçimde gözlemlemiş olduk. Mersin'deki seçim sonuçlarının çok iyi analiz edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Mersin'i iyi analiz ettiğimiz zaman Türkiye'ye dair bundan sonra da aslında strateji geliştirme yolunda önemli veriler elde ederiz diye düşünüyorum. Çünkü Mersin sosyolojik olarak Türkiye'nin özeti bir kent. Türkiye'ye dair her şeyi Mersin'de bulabilirsiniz. Mersin'de bulduğunuz her şeyi de Türkiye'de görme imkanına sahipsiniz. Anadolu topraklarında ne varsa, etnik farklılıklar, inanç gruplarındaki çeşitlilikler, sosyoekonomik farklılıklar hepsi burada var.
Burada siyasi çizginin ortası, ortasının solu, ortasının sağı ve ortasının en radikalinde kalan, sağında kalan, en radikal solunda kalan tüm siyasi unsurları burada görmeniz mümkün. Türkiye Büyük Millet Meclisi Parlamentosu'nda Mersin milletvekili olarak görev yapan milletvekillerinin 8 ayrı siyasi partinin mensubu olduğunu bilmenizi isterim. Bu kadar siyasal çeşitliliğin yoğun olduğu bir kentte de siyasal analizlerin çok doğru yapılabileceğini, böyle kentlerin bir laboratuvar hüviyetinde olduğunu da herhalde benim söylememe gerek yok. Burada alınan oy çok önemlidir. Tüm tarihlere ışık tutacak. Bundan sonraki sürecin de yürüyeceğimiz yolda bize el feneri görevi yapacak bir seçim sonucudur. %60'a varan bir seçim sonucu seçim kazanıldı gibi üstünkörü değerlendirilemez, hafifletilemez. Rakiplerimizin en temel argümanı siyasi partilerle, siyasi partilerin seçmenleriyle eleştirmek, onlar üzerinden Türkiye'de bir algı yaratmak olduğunu hepimiz biliyoruz. Ama bu seçimlerde bu algı operasyonlarının da başta Mersin olmak üzere tutmadığının farkında olmanızı istiyorum. Ve bu seçimlerle Türkiye siyasi tarihi çok farklı bir yola girdi. 31 Mart 2024 öncesi, artık bundan sonra 2024 31 Mart sonrasını farklı sistematikte, farklı paradigmalarla değerlendireceğimizi düşünüyorum. 2019'da halkın bize verdiği şansı Cumhuriyet Halk Partili belediyeler olarak sonuna kadar iyi kullandığımızın göstergesidir 2024 Mart seçimleri sonuçları. İnsanların hizmet beklediğini, hizmetten öte insanlara dokunmanın, insanların bizim üzerimizdeki ön yargıları kırmanın aslında bizi başarıya götürecek en temel unsurlar olduğunu herhalde bu seçimlerde gördük. Bu bir başlangıçtır. Bugüne kadar kötü gidişatın sonudur ama yeni güzel günlerin bir başlangıcı, bir işaret fişeğidir. Bu duygu ve düşüncelerle sadece Mersin'de değil, tüm Türkiye'de Halkımızın yok olmaya yüz tutmuş umudunu yeşertmeye katkı sunan, emek eden herkese ama herkese çok teşekkür ediyorum. Herkesin emeğine, yüreğine sağlık. Aynı doğrultuda, aynı düşüncelerle, aynı stratejiyle, aynı inançla ve şevkle önümüzdeki süreçte Türkiye'deki seçimlere hazırlanacağız. Nasıl yerel iktidarda halkımızın yüzünü güldürdüysek, geçtiğimiz 5 yılda yaptığımız hizmetlerle insanları memnun ettiysek, mutlu ettiysek, hem genel seçimlerde başarılı olup insanları mutlu edeceğiz, hem daha sonra da hükümet olduğumuzda Türkiye'nin temel sorunlarına getireceğimiz çözüm yollarıyla, politikalarla inşallah Türkiye'nin gelecek 10 yıllardaki inşasına katkı sunacak insanlar biz olacağız. Buna canı yürekten inanıyorum ve inanmanızı da istiyorum.
1977 yılından bu yana Cumhuriyet Halk Partisi'nin ilk kez seçimden birinci parti olarak çıktığı, yarınlara umutla bakmamıza neden olan bu seçim zaferinin coşkusunu hep birlikte yaşamaktayız. Yaşadığımız bu büyük mutlulukta kuşkusuz ki en önemli emek sahiplerinden biri de seçim döneminin başlangıcından sonuna kadar seçim ve sandık güvenliği için çalışan, emek veren ve seçim sürecini koordine eden meslektaşlarımız oldu. Seçim başarısında seçim takviminin açıklandığı ilk günden itibaren seçim güvenliğindeki kolektif emeğin, fedakarlığın ve başarının altını mutlaka ve mutlaka çizmemiz gerekiyor. Bu süreçte gönüllü olarak görev alan, destek veren, işbirliği içinde birlikte çalıştığımız tüm meslektaşlarıma, seçim kurullarında büyük mücadele eden ilçe seçim kurulu üyelerime, seçim sürecini büyük bir özveriyle koordine eden il ve ilçe başkanlarıma, sahada emek veren kadın ve gençlik kollarımıza, bizleri hiçbir zaman yalnız bırakmayan, süreç boyunca desteğini her zaman yanımızda hissettiğimiz, enerjisiyle, çalışkanlığıyla bu büyük zafere imza atan Mersin Büyükşehir Belediye Başkanım Sayın Vahap Seçer'e, seçim sürecinde belediye başkan adayı olan, partimizin oyunu yükselten tüm ilçe belediye başkan adaylarımıza, meclis üyelerimize çalışmaları ve destekleri için teşekkür ediyorum. Bu başarı hepimizin.